Şimdi efendim, koronavirüs sürecinde diş polikliniklerinde de risk taşıması nedeniyle pek çok işlem yapılamıyor. Hizmet veren noktalardaysa yeni normallere uygun olarak tedbirler kapsamında tedavi yapılıyor. Peki bu dönemde diş hekimine giderken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi rahatsızlıkların tedavisi ertelenmemeli? Konuğumuz Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Korkut Ulucan. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Hemen bu son soruyla başlayalım. Kimlerin bu süreçte diş hekimlerine gitmekten imtina etmemesi lazım? Neleri ihmal etmememiz gerekiyor?
Evet, teşekkür ederim. İyi yayınlar. Şimdi tabii ki de bizler diş hekimliği fakülteleri olarak zaten sadece SARS-CoV-2 için değil, diğer özellikle hepatit gibi bulaş hastalıklar yüzünden, yani bulaş hastalıklarından dolayı da zaten sürekli elimizden geldiğince her türlü tedbiri, her türlü uygulamayı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bu halkımızda da çok hani farklı yorumlara yol açtı. İşte yok diş hekimliği hangi hizmetler verilecek, hangi hizmetler verilmeyecek gibi. Bizler de sizin de demin ifade ettiğiniz gibi polikliniklerimizi elimizden geldiğince olması gereken standartlarda bütün dezenfeksiyon işlemleri, buna ek olaraktan da tüm gerekli önlemler, gerek bizim sağlık kurulumuzun önerileri, gerek Dünya Sağlık Örgütü'nün önerileri, gerek diş hekimliği dekanlarının önerileri doğrultusunda her türlü önlemi aldık. Şimdi tabii ki de burada hangi hastalar tedavi için fakülteye gelmeli, gelmemeli? Bu sorusu çok tartışılıyor. Şimdi bizler de özellikle bunun tedavi sonrası takibin olduğu hastalıkları genelde ve bunların hani özellikle çok büyük bir probleme yol açmadığı, çok büyük ağrıların yaşanmadığı durumları bizler de genelde fakültemize gelen hastalara işte anlatarak hani bunu biraz daha öteleyebiliriz gibi yaklaşımlarda bulunabiliyoruz. Ama tabii ki de bazı durumlar var ki aşırı ağrısı var, şiddetli ağrısı var. Kendilerine burada ilk müdahale hemen yapılıyor, gerekli tedaviler sağlanıyor. Ama örnek veriyorum, bazı hastalarımız ortodonti tedavileri gerçekleşiyor. Hani onlar biraz daha bu durumu esnetebilir. Hani veya çok büyük bir işte diş kırılması olabiliyor, cerrahi müdahaleler gerekebiliyor. Onlar da belli şartlarda yasaların tabii ki de öngördüğü ve el verdiği şekilde kliniklerimizde gerçekleştiriliyor.
Peki hocam, şimdi zaman zaman aslında normal günlerde sizlerin de önerdiğiniz bir konu var. Nedir o? Zaman zaman gelip bu diş muayenesinin, genel muayenenin yapılması. Şimdi bunun için doğru bir zaman mı şu anda? Ben gideyim bir diş muayenesi yaptırayım, gitmişken bir de diş taşlarımı temizleteyim demek için doğru bir zaman mı, yoksa onların beklemesini mi tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi Ahmet Bey, kesinlikle çok güzel bir soru. Şöyle ki şimdi aslında bir de ülkemizde çok güzel hizmet veren ağız diş sağlığı merkezleri var. Şimdi buradaki asıl sorun tabii ki de insanlar haklı olarak Hemen fakülteye gelelim, hani işim daha detaylı, daha bilimsel ve daha kökünden çözülsün diye bir yaklaşıma giriyorlar. Halbuki bu da fakülteler üzerindeki iş yükünü çok fazla arttırıyor. Aslında fakültelerin bizim burada daha nitelikli, daha bilimsel metotlarla yapılması gereken işlemler öncelikli olmalı. Ama maalesef biz demin de sizin ifade ettiğiniz gibi en küçük olayda bile hastalar sürekli bizlere müracaat ettiği için aslında çok fazla bir hasta yoğunluğuyla karşı karşıyayız burada. Şimdi asıl sıkıntı şurada. Tabii ki de bu tarz, yani bugünlerde özellikle daha salgının nereye doğru gideceğini bizim de daha doğrusu tüm sağlık sisteminin tam kestiremediği durumlarda zaten bize gelen hastalar ben bir diş taşı temizleteyim dediği vakit zaten biz bunu daha ziyade hani daha acil vakaları almamız gerektiğini söyleyerekten dönem dönem öteleyebiliyoruz. Tabii ki de şu anda sizin ifade ettiğiniz gibi bu tarz işlemler için tam zamanı değil. Yani bunun için gelip de fakülteye hem dışarıda popülasyon sayısının artmasını, bulaş riskinin artmasını, gelip fakültelerde kalabalık yapmaları, her ne kadar biz belli bir mesafe şeyleri hastalarımızı dışarıda tutsak da elimizden geldiğince tabii ki de bunları öngördüğümüz şekilde hastalara gerekli bilgilendirmeyi yapıyoruz. Kontroller yapılıyor tahmin edeceğiniz gibi, işte ateş ölçümü, onam formlarının alınması vesaire. Ama dediğiniz çok güzel bir şey, teşekkür ederim. Yani şu sırada herkes aman bende bu şey var bir gideyim gözükeyim dememesi lazım. Hem virüse yeni bir ev oluşturmamak için hem bizlerin iş yükünü biraz daha azaltmak için bazı durumlar, ufak tefek ağrılar ötelenebilir ama her ağrı değil. Baktık ki hani çok da şiddetli ağrı, daha derine inen ağrı oldukları zaman tabii ki de biz zaten burada gerekli müdahaleleri yapıyoruz kendilerine.
Evet, Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Korkut Ulucan son derece kıymetli önerilerde bulundu. Çok teşekkür ediyoruz. Çalışmanızda kolaylıklar dileyelim sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sizlere de.